İyi günler.
İyi günler, merhaba, iyisiniz.
Mert Koç'u aradık.
Mert, evet.
Evladımız herhalde. Ünye Emniyet'ten geliyoruz.
Teşekkür, teşekkür ederiz. Evet, kaymakamlığız.
yüz elli beşe ait. Bizden bayrak istemişsiniz.
Evet, oğlum e, dayanamadı. E, <laughs> ev bayram nedeniyle evi süslemek istedi. Biz de çıkamıyoruz, küçük de çocuğum var. O yüzden sizi aradı.
Biz, biz de evladımızın isteğini yerine getirdik.
Çok teşekkür ederiz.
Ünye Emniyet olarak Türk bayrağını sana getirdik.
Al bakalım. Al bakalım, nasıl teslim alıyoruz? Al bakalım.
Bu duyarlılığınız için teşekkür ederiz ayrıca.
Biz size teşekkür ederiz.
Hassasiyetiniz için.
Biz size teşekkür ederiz.
Ayrıca
Biz Ünye Emniyeti olarak her zaman sizin yanınızdayız.
Aynen, biz de evde kalarak size destek olmaya çalışıyoruz.
Ne güzel, her şey için sağlık.
Evet.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
biliyorsunuz sloganımız evde hayat var, evde kal, Türkiye diyoruz.
Çok sağ olun. Evet, aynen evde kalıyoruz.
Hep beraber izin verirseniz bir resim çekelim istiyoruz.
Tabii olabilir.
yirmi üç Nisan için dışarı çıkamadığımız, e, eve süslemek için evi süslemek için bay- bayrak is- istediğimiz için polisi aradık. Polis amcalar da bayrağı getirdiler. Te- çok teşekkür ederim.
Her bayramda e, balkonumuzda bayrak asıyoruz, camlarımızı süslüyoruz. E, oğlum Mert de aklına geldi, aramak istediğini söyledi. Ben de uygun olabileceğini düşündüm. Aradı, e, bayrak istediğini söyledi. Sağ olsun polis amcalarımız da getirdi. Çok teşekkür ederiz. Emeğine sağlık, ayaklarına sağlık. Çocuğumun da kalbi gönlü kırılmamış oldu. İsteği yerine geldi.
Hem sizlerin yanınızda olduğumuzu hem de kardeşimizin dileğini yerine getirdiğimiz için çok mutluyuz. Evde kalmaya devam ediyoruz. Evde kal Türkiye diyoruz.
İnşallah. Evde kal Türkiye.
Teşekkür ediyoruz.